Herkese merhaba. K P S S'de çıkabilecek on soruyu bugün sizlerle çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz rasyonel ifade sorusu. Verilen işlemin sonucunu soruyor. Bakın burada üç artı bir bölü dört var. Bir tam sayı ile bir rasyonel sayının toplanması. İsterseniz paydaya bir yazıp yapabilirsiniz. Ya da diğer bir kolay yöntemimiz vardı. Buradaki payda ile tam kısım çarpılıp üstteki sayıyla toplanıyordu. dört kere üç on iki, bir ile topladım on üç. Bakın basit yolla yapacağım. Aşağıdaki dört değişmiyor. Aynı yeri gene burada yapalım. beş kere iki on, üç çıkardım yedi. Bakın aşağısı yedi bölü beş geldi. Çarpı. Şimdi bu işleme geçiyorum. beş kere dört yirmi, bir ile topladım yirmi bir. Paydam değişmiyor. dört kere dört on altı, üç çıkardım on üç bölü dört. Bakın şu uzun çizgi bölü anlamına da geçiyordu. Burası pay, burası payda. İlk kısma dokunmuyorduk bölümde. İkincisi ters çevir çarpım olarak yazılıyordu. on üç bölü dört dursun. Çarpı beş bölü yedi. Burası bitti. Bakın kapatıyorum. Şimdi aynı işlemi burada yapacağım. Burası gene pay, burası payda bölüm var. yirmi bir bölü beş duracak. Çarpı, ters çevirip çarpacağım ikinciyi. dört bölü on üç. Bakın şu arada çarpı var. Demek ki bu aradaki çarpıyı da koymak zorundayım. Hepsinin arasında çarpı varsa artık sadeleştirebilirim. Pay ve paydadaki kısımlara odaklanacağım. Bakın burada dört var. Burada da dört var. Biri pay, biri paydaysa sadeleşiyor. Buradaki beşler sadeleşir. on üçler sadeleşir. Bakın yukarıda bir yirmi bir, aşağıda da yedi kaldı. yirmi bir bölü yedi. Onun da sonucu üçtür. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Ee, ondalıklı sayının karesi var. Diyor buradaki verilen ifadenin sonucu kaçtır? Bakın bir virgül ikinin karesini alırken şunu yapabilirsiniz tabii ki bir virgül iki ile bir virgül ikiyi çarparsınız. Ama ondalık sayılarda çarpmak yerine bu tarz sorularda lütfen hemen rasyonele çevirin ondalıkları, tamam. bir virgül ikiyi nasıl yazabilirim? on iki bölü on. Dışındaki kareyi de yazıyorum. Bakın bunu yazdığınız anda hepsinin paydasında on geldiğini göreceksiniz. on dört bölü on gene kare var. Aşağıya geçiyorum. on bir bölü on karesi, altı bölü on karesi. Aslında şuradaki onları gördüğünüz zaman götürebilirsiniz. Hepsinde aynı şey olduğu için ama ileride en sonunda götüreceğim. Hani nereden gittiğini görmenizi istediğim için. Bakın bu iki, iki tarafa da dağılıyor. on ikinin karesi yüz kırk dört, onun karesi yüz yazdım. Güzel. on dördün karesi yüz doksan altı, onun karesi yüz. Aşağıya geçtim. on birin karesi yüz yirmi bir, paydam yüz oldu.
altının karesi otuz altı bölü yüz. Bakın artık paydalarım yüz ise ben bunları ne yapabiliyorum? Ortak paydada toplayabiliyorum. yüz kırk dört ile yüz doksan altıyı topladım, üç yüz kırk etti. üç yüz kırk bölü yüz. Güzel. Bölü çizgimi yazdım. yüz yirmi birden otuz altıyı çıkardığımda da seksen beş bulurum. seksen beş bölü yüz geldi. Bakın şimdi artık yüzler gidecek. Burası pay, burası payda. İlkini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip yazıyorum. Buradaki yüzler gitti. üç yüz kırkı seksen beşe böldüğümde de cevabımı dört bulurum. Üçüncü sorumuz üslü ifade sorusu. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Bu tarz sorularda hani değerini bulamıyorsanız ortak parantez almak zorundasınız. Ama yani iki üssü onun değerini bulurum ama topla böl ne çıkacağını bilmiyorsun. O yüzden genellikle ortak parantez almak işinizi kolaylaştırır. Şimdi iki üssü yedi, iki üssü dokuz, iki üssü on. En küçüğünün ortak parantezine alınır iki üssü yedi. Şimdi bakın iki üssü yedi dedim ya, en küçüğünü alalım, tamam. Buna dokunma. Eksi. Peki iki üssü dokuzu ne yapacaksın? Şöyle bir şey yazsaydım size. iki üssü iki ile iki üssü yediyi çarpın deseydim. Ne yapardınız? Tabanları aynıysa üstleri otomatikman toplayıp iki üssü dokuzu çok rahatlıkla bana söylerdiniz. Şimdi işte siz de bu taraftan gitmeniz değil de tersine işlem yapmanızı istiyorum. iki üssü dokuzu bana iki üssü yedi lazım ya. iki üssü iki çarpı iki üssü yedi olarak yazmanızı istiyorum. Artı. Aynı şekilde iki üssü onu da öyle yazacağım. iki üssü üç çarpı iki üssü yedi. Güzel. Yukarıda işim bitti. Küçük olan iki üssü dört. O zaman iki üssü altıyı dört şeklinde yazalım. iki üssü iki çarpı iki üssü dört artı iki üssü dört. Artık ortak çarpan parantezini alabilirim. iki üssü yedi ortak çarpan parantezini alıyorum. Bakın iki üssü yediyi buradan alacağım. Hiçbir şey kalmadı deme bana. Gizli bir var. Tamam. En önemli şey bu. Bunu unutmayın. Eksi. iki üssü yediyi alırsam ikinin karesi yani dört gelecek buradan. iki üssü yediyi alırsam iki üssü üç sekiz gelecek. Bölü. Şimdi aşağıya geçiyorum. iki üssü dört parantezini alıyorum. Bu gitti. ikinin karesi dört geldi. iki üssü dört gitti. Yanındaki gizli biri unutmuyorum. Şimdi iki üssü yedi dursun. Çarpı sekiz ile biri topladım dokuz. dördü çıkardım beş. Aşağı geçiyorum dört artı bir beş. Burada da iki üssü dört var. beşlere güle güle diyorum. Burada üslü ifadelerdeki bölme kuralını kullanacağım. Artı bir şey yukarıya eksi olarak geçecekti. yediden dördü çıkardım. iki üssü üç yani sonucum sekiz oldu. Bir diğer sorumuza geçelim.
Dördüncü soru kareköklü ifade sorusu. Verilen işlemin sonucunu soruyor. Şimdi bu tarz sorularda karekökü dışarıya çıkarmanız gerekiyor. İki yöntem var. Başlarsınız. Nasıl çıktığını bilmiyorsan yüz sekseni ikiye bölersin. İşte doksan dersin. Bir daha ikiye bölersin kırk beş. Bu uzun yol. Tamam. Ama böyle de yapabilirsin. İşte iki tane iki var. Abi iki çarpını çıktı dersin. Ama böyle sorularda kopya verir size. Ne demek istiyorum? Bakın burada bir tek başına duran kök beş var. Ya da şıklara bakın kök beş var. Demek ki kök beş içeride kalacak, çıkamayacak. Ha, o zaman sizden ricam. Çıkamayacak gibi düşündüğünüz şeyi buradaki verilen sayılara bölün. yüz sekseni beşe bölün. Kaç var? üç kere beş, on beş. otuzda da altı var. Tamam. otuz altı. Bakın otuz altı çarpı beşmiş burası. E otuz altı altının karesi. O zaman bu dışarıya altı olarak çıkacak. altı kök beş. İşte bu kadar basit. Tamam. yüz yirmi beşi beşe bölelim. Kafadan böldüğümde yirmi beş çıkıyor zaten bu. Bakın burası yirmi beş çarpı beş. yirmi beş dışarıya beş diye çıktı. Bu yazık kök beş de burada kaldı. Eksi on bölü kök beş. Artık bayağı düzgün hale geldi ama biz e, bu tarz ifadelerde paydada kökü sevmeyiz. O yüzden bunu kök beş ile genişletelim. Bakın hem burayla hem de burayla çarpacağım. Şuraya alayım. beş kök beş. Buna dokunmadım. Aynen yazdım. on ile kök beşi çarptım. on kök beş bölü kök beş ile kök beşi çarptım. Kök yirmi beş yazmama gerek yok, o dışarıya beş olarak çıkacak zaten. Yukarıda da altı kök beşim vardı. Bakın yukarıdaki altı kök beşimi yazdım. Buradaki beş kök beşimi de yazıyorum. Bakın onu beşe bölebilirim. Çünkü arada gizli çarpım var. Onu beşe böldüğümde iki kök beş gelecek. Oradan iki, yanına da kök beş. beş kök beşten iki kök beşi çıkartabilirim. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkarım. altı kök beş burada dursun. beşten ikiyi çıkardım. üç kök beş. Unutma, bunların arasında gizli çarpı var. O yüzden kök beşler gidecek. altıyı üçe böleceksiniz. Cevabımız iki olacak. Yanlışlıkla şunu yapabiliyorsunuz. altı kök beş ile üç kök beşi bölüp hani bunu böldüğünüz iki, yanına da kök beş yazıyorsunuz. Hayır. Çarpım durumundadır aslında oradakiler. Yani onların da gideceğini bilin. Geldik beşinci sorumuza. Bir faktöriyel sorusu. Çok güzel bir soru. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi önce bir faktöriyelin tanımını hatırlayalım. Neydi? Diyelim ki yedi faktöriyel ifadesini aldınız. Başlıyorsunuz yedi, altı, beş, dört, bire kadar sayıların çarpımını biz faktöriyel diyoruz. üç, iki, bir. Yani yedi faktöriyel ifadesi birden yediye kadar olan sayıların çarpımı. Güzel. Hani isterseniz çarpıp sayıları yapabilirsiniz. Payda eşitlersiniz filan. Ama sakın öyle yapmayın diye tavsiye ediyorum ben. Neden? Çünkü genellikle biz faktöriyellerde küçükle büyük arasındaki ilişkiye bakarız ve Büyük küçüğün cinsinden yazabiliriz. Ne demek istiyorum? Diyelim ki ben üçte durmak istiyorum. üç faktöriyel lazım bana. Bakın yedi, altı, beş, dört. üçte durdum, bire ulaşmadığım her şeyde sonuna faktöriyel koymak zorundayım. Ya da bana altı mı lazım? altı faktöriyel. yedi çarpı altı, e durdum. Bitti mi? Bittiği anda bire ulaşmadıysam sonra faktöriyeli kullanmak zorundayım. İşte bakın yedi faktöriyeli ben yedi çarpı altı faktöriyel diye yazabiliyorum. Şimdi bu benim için bir kopya aslında. Neden kopya? Ben rasyonel ifadelerde toplama çıkarma yapabilmek için paydaların eşit olacağını biliyorum. Ama biri altı faktöriyel, biri yedi faktöriyel. Bak altı faktöriyeli yedi ile çarptığımda yedi faktöriyele ulaşıyordum. Aa, o zaman çok kolay bir şey öğrendim. Bunu yedi ile genişleteyim. Hmm. Üste dokunmadım. bir bölü beş faktöriyel dursun. Bakın şimdi yedi ile biri çarpacağım. yedi. yedi ile altı faktöriyeli çarpacağım. Buraya yazdım. yedi faktöriyel oldu. Eksi bir bölü yedi faktöriyel. Artık şimdi paydalarım eşit. Şu bir bölü beş faktöriyel dursun. yediden bir çıktı. altı bölü yedi faktöriyel. Bakın şu uzun çizgi bölü gene pay ve paydan var. İlk kısma dokunmadım. bir bölü beş faktöriyel çarpı ters çeviriyorum. yedi faktöriyel bölü altı olarak yazıyorum. Bakın şimdi gidecek bir şeyler var mı diye bakıyorum. Şu haliyle yok. yedinin içinde beşin olacağını biliyorum. Şurada dursaydım şuraya bir faktöriyel koyardım, bitirirdim değil mi? O zaman gelin bakalım yediyi beşe kadar açalım. yedi, altı, beş durdum. Faktöriyeli koydum. Aşağıda beş faktöriyel var. Burada da altı var. Bakın beşler gitti. altılar gitti. yedi kere bir yedi oldu sonucu. Güzel soruydu. Geldik altıncı sorumuza. K ve L birer rakam olmak üzere şöyle bir çıkarma işlemi vermiş. Olduğuna göre K çarpı L kaçtır diyor bana. Şimdi birlikte düşünelim. Bakın üç basamaklı bir sayıdan doksanlı bir şey çıkmış. üç L L kalmış. O zaman diyorum ki ben hiç elde almamış olduğumu düşüneyim. Burası üç ise o zaman burası otomatikman üç olur. O zaman K'ya da gel üç olduğunu söyle. E, tamam düşünelim. Öyle bir şey düşüneceğim ki aynı iki sayının toplamı üç. Hmm, bir bir versem bir buçuk bir buçuk olur da rakam olmaz. O zaman şöyle düşüneyim. Elden olmuş olsun, on üç olsun. Aynı iki şeyin toplamının on üç olacağını düşüneyim. Gene rakam olmuyor. O zaman bakın burası üç değil. Aa, üç değilse o zaman ne? Bakın üç ama hiçbir şey çıkarmadım. Orası üç değilse ne olabilir? Bakın buradaki K komşuya bir birlik, onluk vermiş olabilir. Tamam. O yüzden K ne olacaktır? dört, Başka da bir seçeneğim yok zaten. O zaman K'yı dört buldum. dört, L dört, dokuz L, sonra üç, L, L. Şimdi düşünelim bakalım. Kolay düşünüyorum. Hemen öyle bir şey çıkartacağım ki kendisi gelecek. Çok bariz bir şekilde gözüme iki geldi. iki diyorum. O zaman burası da iki, burası da iki. Deneyelim bakalım. dört yüz yirmi dörtten doksan iki çıkardığımda üç yüz yirmi iki kalacak mı? dörtten iki çıktı iki, evet. Burası ikiden dokuz çıkmaz. Komşuya gittim. on iki, burası üç kaldı. on ikiden dokuz çıktı. üç, iki, iki olması gerekiyordu değil mi? üç. Hmm, o zaman demek ki iki değilmiş. Başka bir şey bulmam gerekiyor. dört L dördü yazdım. dokuz L, üç L L. Şimdi o zaman direkt çıkartacak düşünmeyeceğim. Eldeli bir şey düşüneyim. El bir alsın komşudan, on dört olsun. Öyle bir şey olacak ki on dörtten bir şey çıkartacağım. Kendisi kalacak. Yani ikiye böl on dördü yedi. Hmm, yedi de olur değil mi? on dörtten yedi çıktı yedi. Peki bak elde almıştım. Şimdi buraya yediyi yaz. Aslında burada ne kaldı? altı. Komşudan git gene al. on altıdan dokuz çıktı. Aa güzel. Bak burası da yedi geldi. E, komşudan bir almıştık. Burası üç kaldı. Aşağıda üç indi. Demek ki deneyelim gene bak şurada. dört yüz yetmiş dört. Değil mi? L'yi yedi buldum çünkü. dokuz yedi. Çıkartalım bakalım. dörtten on dörtten yedi çıktı. yedi. Burası altı. on altıdan dokuz çıktı. yedi. Bu da üç kalmıştı. üç yüz yetmiş yedi. Bakın K'nın dört olduğunu, L'nin yedi olduğunu buldum. Çarpımları istiyordu. O da yirmi sekizdir. Yedinci sorum. A, B, C pozitif tam sayılar olmak üzere şu ifade bir çift sayıdır. Buna göre üç tane öncül verilmiş. Bunlardan hangileri kesinlikle çift sayıdır diyor. Şimdi altı C'den başlamak istiyorum. Bir sayı çift bir şeyle çarpıldı. Dene. altı ile ikiyi çarp. Sonuç ne gelir? Çift. Doğru. altı ile on ikiden çift geldi. altı yazamadım. altı ile üçü çarp. on sekiz. on sekiz de çift. Bakın buradaki sayının çift veya tek olması bir şey değiştirmiyor. Başında altı varsa, yani çift bir sayı varsa çiftle çarptığım anda sonuç çift gelecek. Yani bakın buranın sonucu kesinlikle çift ama altı C'nin ben çift olduğunu biliyorum. C hakkında bir yorum yapamam çünkü iki de olabiliyor, üç de olabiliyor, tek de olabilir, çift de olabilir, kesinlik yok. O zaman C'yi ben yorumsuz diyorum. Peki ne demişti bana? Bu verilen ifadenin toplamı çift sayıdır. Tamam, buraya çifti yazdım.
Peki çift var. Ee, geri tarafa bakalım. Mesela dokuz A altıya bakalım. dokuz ile gene burada çarpalım. ikiyi çarpalım. on sekiz. dokuz ile üçü çarpalım. yirmi yedi. Bakın çiftken sonuç çift geldi. Tekken sonuç tek geldi. Yani dokuzun hiçbir opsiyonu yok. Başında tek sayı çarpanı varsa onu hiç görmene bile gerek yok. Görmüyorum. O zaman burası A üssü altı. Peki altıyı görmeme gerek var mı? Tek bir sayının n'inci kuvvetinde neyi alırsan al tek çıkar. Çift bir sayının tabii ki sıfır haricinde diyorum. N'inci kuvvetini alırsan gene ne çıkacaktır? Çift çıkacaktır. Yani buradaki kuvvetleri de hiç görmene gerek yok. A artı B, bir de burada C. altı C'den dolayı çift bir sayı var. Artık bakıyorum çiftle neyi toplarsam sonuç çift olacaktır? Çift. Aa güzel. A artı B'nin kesinlikle çift olduğunu biliyorum. Peki hangi durumlarda çift gelir bu? Ee, iki tek sayıyı toplarsam bir ile üçü topla dört çift gelir. İki çift sayıyı toplarsam iki ile dördü topladım altı çift geldi. Bir şey deneyelim. Bir tek bir çift deneyelim. bir ile ikiyi deneyelim üç. Ha, olmadı. Demek ki iki durumum var. Tek tek, çift çift. Başka da bir durum yok. Gelelim şimdi artık bu öncüllere. Diyor ki B çarpı C kesinlikle çift. Şimdi C hakkında yorum yapamıyorum. B tek de olabilir, çift de olabilir. E o zaman kesinlik yok çarpımda. Gitti. A artı B üssü dört. Üstleri görmemize gerek yoktu. Tabanla aynıydı. Taban tekse e, çıkan T üssü n'inci kuvvette tek olacaktır. Yani buradaki çift dördün hiçbir şeyi yok. Onu attım. A artı B diyor. E ben zaten A artı B'yi çift buldum. O zaman buradaki ifade kesinlikle doğru. Gelelim arka en sondaki üçüncü öncüle. Kareleri görme. Tamam. A artı B'nin kesinlikle ne olduğunu biliyorum. Çift. C. E C'yi bilmiyorum ki, o yorumsuz. Yorum yoksa ondan, kesinlik yoksa zaten bunu yapamam. Bu da gitti. O zaman cevabım yalnız iki Bursa oldu. Sekizinci sorum. Yüzler ve onlar basamağı aynı ve birler basamağı beş olan üç basamaklı bir sayı yazılıyor. Hemen yazayım. Yüzler ve birler basamağı aynı. Pardon, onlar basamağı aynı, birler basamağı beş olan. Devam edelim. Bu sayının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen sayı ilk sayıdan on sekiz eksik oluyor. Buna göre seçilen sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. Şimdi birlikte bakalım. Yer değiştir diyor. Peki elimde bir A, A beş var. Ne yapabilirim? Birinci durumu düşüneyim. beş ile A'yı yer değiştireyim. A, beş, A. Evet, yazabilirim. Bu beş ile bu A'yı yer değiştireyim. beş, A, A. Bu beş ile ya da A'lar kendi içinde yer değiştirir mi? Değiştirse de bir şey olmaz. A. Demek ki iki tane durumum var. Yazıyorum o zaman. A, A beşten A beş A'yı çıkarttığımda, çünkü elde edilen sayı yeni sayıdan çıkartıl, yani ilk sayıdan çıkardığında on sekiz eksik oluyor diyordu. O zaman farklarının on sekiz olduğunu biliyorum. Tamam. Geldim şimdi bu tarafa, gene elimde şöyle birazcık aşağı yazayım. A A beş eksi ikinci durumu yazıyorum. beş A A. Bakın bu sayının rakamları yerleri değiştirerek elde edilen yeni sayı ilk sayıdan on sekiz eksik. Tamam. Yani aralarındaki farkın on sekiz olduğunu söylemiş bana gene. Şimdi birlikte çözümleme yapalım. Birler, onlar, yüzler. Yüzler basamağında olduğu için burası yüz A. yüz çarpı A yani. Artı onlar basamağı on A. Artı beş yazdım. Şu eksiği yapıp şöyle parantezi açmak istiyorum. Birler, onlar, yüzler, yüz A. Artı beş çarpı ondan elli. A çarpı birden A eşittir on sekiz. Şimdi bu eksiği buraya dağıtalım. Kafadan da yapabilirdiniz aslında. Şimdi yüz A'yı yazdım. Artı on A artı beş eksi yüz A eksi elli eksi A eşittir on sekiz. Kimler gidiyor bakalım. yüz tane A'dan yüz tane A'yı çıkardım gitti. on A'dan bir tane A çıkardım. dokuz A oldu. beş eksi elli eksi kırk beş olur. O da on sekize eşit. kırk beşi karşıya attım. dokuz A'nın altmış üç olduğunu buldum. Her tarafı dokuza bölüyorum ve A'nın yedi olduğunu buluyorum. Gerçekten de böyle denediğinizde, bakın deneyelim gerçekten, yedi yüz yetmiş beşten yedi, beş, yediyi çıkartın. on beşten yedi çıktı sekiz. Burası altı kalmıştı. on sekiz. Demek ki ifadem doğru bulundu. A'yı yedi, yedi, bir de beş. Buradaki sayıların toplamını istiyordu. yedi, yedi daha on dört, beş ile topladım. on dokuz. Ama bir şey daha yazmıştık biz buraya. Hani ben şanslıyım, ilk denememde buldum. İlk denememde bulamayabilirdim. Aşağıdakini de aynı işlemi yapacaksınız. Bakacaksınız olacak mı? Hemen şöyle çözümleyeyim. yüz A artı on A artı beş. Hemen eksiği dağıtıp yazıyorum. Eksi beş yüz eksi on A eksi A eşittir on sekiz. Artı on A ile eksi on A gitti. yüz A'dan bir A'yı çıkardım. doksan dokuz A. Şunlardan da işlemi yaparsam eksi dört yüz doksan beş eşittir on sekiz. Karşıya atıyorum. Artı olarak geçiyor. doksan dokuz A. dört yüz doksan beş ile toplarsam beş yüz on üç, yanlış toplamadıysam beş yüz on üç geliyor. Her tarafı doksan dokuza bölüp A'yı bulacağım. Ama e, A buradan bir e, tam sayı çıkmıyor. O yüzden buradan değer gelmiyor. İlk ifadede de bitirebilirdim. Ama bunu da hani siz işinizi riske atmayın. Belki işlemlerde yanlışlık yapmış olabilirsiniz. İkisini de kontrol edin. Geldik dokuzuncu sorumuza.
Eşitsizlik sorusu. X, Y, Z gerçel sayıları için şöyle bir ifade verilmiş. Olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi ben şöyle çok basit bir eşitsizlik yazayım. iki küçük, üç küçük, dört. Herkes bunun doğru olduğunu biliyor değil mi? Mesela ben ikiyi kapatsam üç dörtten küçük. Bozuldu mu eşitsizlik? Hayır, doğru. Burayı kapattım. iki üçten küçük. E bu da doğru. Ortadakini kapatmak istiyorum. iki dörtten küçük. Bu da doğru. Yani şunu demek istiyorum. Eşitsizliklerde istediğim iki tanesini çekip alabilirim. Bir şey değişmiyor. O zaman ben buradaki sıralamayı bulmak için öyle istediğim iki tanesini seçeceğim. Bakın şurada gözüme x üssü dördü kestirdim. Çünkü bir sayının çift kuvveti her zaman nedir? Artıdır. Ha, bak burası artı kesin. O zaman buradan y'yi düşünebilirim. Şurayı alayım o zaman. Bakın sıfır küçüktür x, x, x üssü dört çarpı y. Ne dedim az önce? Aşağısının içinin ne olduğu, tabanın ne olduğu önemli değil. Çift kuvvetleri her zaman artı. Artı ile öyle bir şeyi çarpacağım ki sonuç sıfırdan sıfırın bundan küçük olması demek, sonucun artı olması demek. Neyi çarpmam lazım? Artıyı. Bakın cepte bir bilgi var. Y'nin artı olduğunu buldum. Hmm, başka. Şu ikisini alalım şimdi. İstediğim gibi parçalıyorum bunları. X artı y küçük, x eksi z. Her taraftan şu x'leri çıkartalım. Y küçük eksi z. Hmm, buradan ne yapabilirim? Ama böyle bir şeyde yorum yapamıyorum. Sadece y'nin artı olduğunu biliyorum. Bunu karşıya atayım ya da buradan şey de düşünebilirsin. Hani y'nin bundan küçük olması için z eksi sayıdır. Eksi ile eksinin çarpımı artı olabilir. O yorumu da yapabilirsin ama sanki şöyle daha rahat görülecek. Eksi z'yi karşıya attım, artı oldu. Tamam. Sıfırdan küçük. Bakın artı bir şeyle neyi toplarsam sıfırdan küçük bir şey çıkar. Anca eksi bir sayı. Mesela bu artı bir olsun, bu eksi yedi olsun değil mi? Anca topladığımda bu zaman gelecektir. O zaman bir kere z de eksi. E güzel. Ama e, x var işin içinde. Onu nereden alabilirim diye düşünüyorum. Bakın şurayı da alayım bu sefer de. Şunu hiç kullanmadım değil mi? Alıyorum, diyorum ki x eksi z küçük sıfır. Eksi z'yi karşıya attım. X küçüktür z. Aa güzel, çok güzel. Z'nin eksi olduğunu bulmuştum. X'in ondan daha da küçük olduğunu biliyorum. Y artı hepsinin otomatikman büyük olacak. O zaman x, z, y'den cevabım B şıkkı olacak. Geldik bugünkü dersimizin son sorusuna. X bir pozitif gerçel sayı olmak üzere şöyle bir ifade verilmiş. Olduğuna göre x kaçtır diyor. Şimdi iki tane terim varsa, arada eksi varsa aklınıza iki kare özdeşliği gelsin. Ne demek istiyorum? Hocam iki kare diyorsunuz da tamam, x eksi dört. dört ikinin karesi güzel. Onda bir sıkıntı yok, görüyoruz. X neyin karesi? X de neyin karesi biliyor musunuz? Kök x'in karesi. Aa, her türlü şeyi aslında ben kök x'in içine, yani işte kök üç derim, bir şey derim. Böyle iki kare farkı şeklinde yazabilirim. Kuralı hatırlayalım, iki kare farkında kareleri görmüyorduk.
Bir aynen yazıyorduk kök x eksi iki. Bir de artılısını yazıyorduk. İşte bakın şuradaki ifade buymuş. Bunu gördüğün anda soru bitti. Gel bakalım burada x eksi dört yerine x kök x eksi iki çarpı kök x artı iki yaz. Tamam. Eşittir. Burada da kök x şöyle yapayım. Eksi iki kök x artı iki var. Şimdi bakın burada kök x artı iki, burada kök x artı iki var. İkisi de e, eşitliklerin karşı taraflarında aynı yerlerde. O zaman sadeleşir. Tamam. Burada x var. Bunun paydasına o zaman bir kaldı. Bakın x bölü kök x eksi iki eşittir kök x eksi iki bölü bir. İçler dışlar çarpımı yapalım. O zaman x'e biri çarptım, x geldi. Kök x eksi iki ile kök x eksi ikinin çarpımı demek kök x eksi ikinin karesi demektir. Hadi kareyi yapalım hemen. Birincinin karesi. Kök x'in karesi x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Eksi dört x oldu. İkincinin karesi artı dört. Burada da ne var? X var. Bu x hemen karşıya geçti. Eksi olarak gitti yani bunlar. Bakın sıfır eşittir. Eksi dört x artı dört. E bunu da karşıya atalım. dört x eşittir dört. Bu arada dört x derken şurada birincinin karesi x. Evet. Birinci ile ikincinin çarpımı iki kök x. Bunun iki katı dört kök x. Şunu unutmayayım. Tamam. Heh, şimdi daha güzel. Yani şimdi doğru oldu. Daha güzel değil de. Her tarafı dörde böldüm. Kök x'in bir olduğunu buldum. Kök x bir ise neyin hani sonucu bir çıkacaktır? Her tarafın karesini alalım. Bu kare bunu götürsün. birin karesi gene birdir. Bir şey değişmiyor. X'in değeri bir çıktı. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.